BirGün TV'den herkese merhabalar. Bugün konuğumuz Türk Dişhekimleri Birliği Başkanı Tarık İşmen. Yayınımıza hoş geldiniz hocam öncelikle.
Teşekkür ederim Sibel Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi bugün aslında çok önemli bir meseleyi konuşacağız. Kamudan ağız ve diş sağlığı hizmeti almak her geçen gün zorlaşıyor. Yurttaş randevu bulmakta çok zorluk çekiyor. Aylar sonrasında ağız ve diş sağlığı randevusu bulabiliyor. Eğer bulup gidip tedavi olmak için sıraya girecekse dolgu için, çekim için, bunlar için de ekstradan randevu alması gerekiyor. Neden böyle oldu? Ağız ve diş sağlığı hizmetleri tıkanma noktasında tüm bunların nedenlerini ve çözüm yollarını konuşacağız Tarık Hocam'la. Hocam ben neden kamudaki sağlık hizmetleri bu kadar zorlaştı diye sorsam neler söyleyebilirsiniz?
İşi doğrularıyla ortaya koymak ve çözüm önerilerini de bunların üzerinden yürütmek gerekiyor. Biliyorsunuz Türkiye'de ağız diş sağlığında ciddi bir sorun birikmiş ve Türk halkının ne yazık ki ağız karnesi çok iyi değil. Yaklaşık olarak 80 milyon insanın ağzında ortalama 4 ile 6 arasında işlem gerektiren problem olduğu için bu yaklaşık olarak 480 milyona dayanan bir sayı demek. Bu tek başına kamunun çözebileceği bir yük değil. Uzun zamandır başlayan işte sağlıkta yenileşme, reform, dönüşümle birlikte kamu ağız diş sağlığında aslında genel sağlıkta ihmal edilen ağız diş sağlığında ciddi bir yere kadar gelmişti. Ancak son 1-1,5 yıldır kamudaki durumda da bir durma görüyoruz. Tabii birikme sebebiyle kamudaki meslektaşlarımız zor durumda. Bu da MHRS denen randevu sistemine çok ciddi şekilde yansıyor. Çok ciddi ağız diş sağlığı problemi var ama bunun karşılığında ne yazık ki ülkemizde alım gücünde de bir azalma var. Bu alım gücündeki azalma hastaların büyük çoğunluğunun kamuya doğru yönelmesine yol açıyor. Yani %60'ımız asgari ücret ve altında bir geçim standardındaysak bunu özelden almayla ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyor halkımız ve kamuya yöneliyor ve kamuda da inanılmaz derecede bir yığılma oldu. 150'ye yakın kamuya ait ADSM ve poliklinik var. Bunların sayılarında geçtiğimiz yıllarda belirli artışlar yapılıyordu ve kamu yaklaşık 800 ile 1000 civarında diş hekimi alıyordu istihdam etmek için. Ancak son 2 yıldır tasarruf tedbirlerine mi denk geldik yoksa kamuda bir organizasyon sıkıntısı mı yaşanıyor bilmiyoruz ama son alım 260 civarında bir meslektaşımızı aldı kamuda çalışmaya. Bu tabii ki yeterli değil. İki tane bunun sorunu var. Bir tanesi kamuda yük arttıkça meslektaşlarımızın üzerindeki baskı ve performans baskısı artıyor. Çalışma saatleriyle ilgili ciddi mobbing var. Bazı ADSM'lerden bize gelen şikayetler sonucunda işte gördüğümüz kadarıyla işte 15 dakikada bir MHRS açılıp tedavi, cerrahi gibi işlemlere de ayrılan sürelerde de kısıt getiriyor. Bu da halkla diş hekimini, yani hizmeti alanla hizmeti üreteni karşı karşıya getiriyor ve en son geçtiğimiz gün Diyarbakır'da pompalı tüfekle ADSM'yi bastı bir vatandaş, meslektaşımıza yönelik bir şiddet girişiminde bulunuldu. Kamu çok hızlı bir şekilde eğer bu ülkede sağlık hizmetlerinin sahibi ve çözüm noktasıysa ve ülkemizde de insanların alım gücünde bir azalma varsa kamu iki şey yapmak zorunda. Bir, ağız diş sağlığı merkezlerini artırmak. İki, mutlaka kamuya daha fazla diş hekimi alımını sağlamak zorunda. Çünkü iki tane plansızlık var. Bir, aşırı derecede diş hekimi üreten ve her köşe başına açılan, her sokağa açılan diş hekimliği fakülteleri var. Bir plansızlık var. Aslında Sağlık Bakanlığı bunun planını da yapmış durumda. 2016'dan bu yana YÖK'ü ikna edemiyor. İhtiyacımız Türkiye'nin temel ihtiyacı, ağız diş sağlığında diş hekimi ihtiyacı 2000 civarında. Yani her yıl 2000 mezun verirsek ve herkes düzenli bir şekilde diş hekimine giderse, kontrollerini yaptırırsa, tedavilerini yaptırırsa bizim 2000'e ihtiyacımız var. Hadi birikmiş sorunu çözmek için biz 500 daha koyalım veya 1000 daha koyalım. Çünkü sorun çok büyük. Avrupa'nın neredeyse en kötü ağız karnesine sahip ülkelerinden biriyiz. Şu anda 11.500 öğrenci alıyor YÖK. Yani burada da başka bir asimetri oluşuyor. İhtiyaç fazlası diş hekimi alıyorsunuz, diş hekimi çıkarıyorsunuz. Dünyanın en pahalı eğitimi. Eğitim kalitesini mutlaka tartışırız. Bununla ilgili de ciddi bir kaygı duyuyoruz. Ama 11.000 diş hekimi mezun edip 250 tanesini kamuya alıyorsanız bu sizin bir plansızlığınızı gösteriyor demektir. Sayın Fahrettin Koca gitmeden evvel biliyorsunuz aile diş hekimliği projesi vardı. Aile diş hekimliği, aile hekimliği gibi 2,5 yaşından itibaren her bireyi aile diş hekimine bağlayacak bir sistemdi ve burada koruyucu hekimlik alınarak en azından ülkenin ağız diş sağlığı sorununun daha da büyümesi önlenecekti. Ama yaklaşık 2 yıldır bu projede hayata geçmedi. Proje Eskişehir'de ve 5 ilimizde, Eskişehir dahil olmak üzere 5 ilimizde, orta ölçekli 5 ilimizde pilot olarak uygulandı ama yanlış bir çağrı yapıldığı için halkın buna talebi de az oldu ve pilot deneme %15 başvurularda kaldı. %15 civarında beklenen %15'i gerçekleşti.
Şimdi hocam burada şundan bahsettiniz. Özellikle sağlıklı beslenememek, işte ekonomik krizin getirdiği bir takım nedenlerden dolayı sağlıklı gıdaya ulaşmakta yaşanan zorluklar, ağız ve diş sağlığımızın giderek bozulmasında da aslında etkenlerden bir tanesi.
Ekonomik krizle birlikte insanların daha fazla kamuyu tercih etmesinden bahsettiniz ama istatistiklere bakıyoruz. Diş hekimlerinin büyük bir çoğunluğu, neredeyse yarısından fazlası, %60'a yakını özel muayenehanede ya da özel sağlık kurumlarında çalışıyor. Çok azı kamuda, %28-30 civarında bir kamuda çalışan diş hekimi sayısından bahsediyoruz. Keza az önce de bahsettiniz, 250 alım oldu kamuya geçen yıl, sadece kamuya atanan diş hekimi sayısı. Aslında burada da bir sorun var. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi Sağlık Bakanlığı bünyesindeki tesislerde çalışan yerlerde 100 bin kişiye düşen diş hekimi sayısı 66 ilde 20'nin altında. Şimdi diş hekimi dağılımında da bir problem var. Kamudaki diş hekimliğinden de kaçış var.
Evet.
Peki ne yapacağız? Yani özele gitmek çok maliyetli bir işlem. Burada az önce de sıraladınız aslında ama burada bir bölgesel dağılım sıkıntısı da yaşanıyor. Bununla ilgili neler söylenebilir?
Şimdi devlet organize edicidir. Devlet halkın özellikle sağlık konusunda, eğitim konusunda ve güvenlik konusunda en yetkin makamıdır. Devletin bu organizasyonu doğru yapması gerekiyor. Önemli olan da budur. Mutlaka perifere yönelik ve koruyucu hekimliği artıran ağız diş sağlığı merkezleri açılmalıdır. Mutlaka diş hekimliğinin o alandaki boşluğu doldurulmalıdır. Evet, özelde daha fazla bir diş hekimi var. Özel diş hekimliği muayenehanelerinden, polikliniklerinden ve özel ADSP'lerden ağız diş sağlığı hizmeti paket şeklinde satın alınabilir. Bu aslında ilk anda çok maliyetli gibi görünse de her vatandaşımızın bir diş hekimi olacağı için ve bunlar koruyucu hekimliği de önceleyeceği için bu sorunu belki 5 yıl içinde %30, %40'lara düşürebiliriz problemimizi. Bir organizasyona ihtiyaç var. Ağız diş sağlığı hizmetlerinin hem dağılımında hem de hizmetin vatandaşa ulaşmasında bir sorun ortadan kalkmalı. Özelde evet göreceli bir pahalılık söz konusu ama biz Türk Diş Hekimleri Birliği olarak rehber tarifemizi inanın maliyet analizini her sene diş hekiminin emeğini düşürerek yapmaya çalışıyoruz. Ama o kadar ciddi girdilerimizde maliyet artışları var. İşte çalıştırdığımız personellerin artışı var, kira artışları var. Kullandığımız her türlü enstrüman dışa bağımlı. O yüzden de diş hekimliği hizmetleri pahalı gibi görünüyor. Genel sağlığın yanında aslında çok da pahalı değil, ucuz. Özelden alınan genel sağlık hizmetlerinin yanında neredeyse çok çok ucuz. Ama vatandaşın böyle bir algısı oluşmuş durumda.
Beklettiğiniz her problem ne yazık ki hem maliyet olarak hem de ciddi sağlık problemi olarak büyüyor. Basit bir çürüğü tedavi etmediğiniz zaman kanal tedavisine, dişin kaybına ve sonuçta o bölgeyi tamir etmek için implant ya da proteze gidiyorsunuz. Devletin tam da yapması gereken şey aslında burada ortaya çıkıyor. Devlet o çürüğü, o dişi çürütmeden korumayı vatandaşına öğretmek zorunda. Dişin çürümesini engelleyecek enstrümanları kullanmak zorunda. Belli yaş gruplarından başlayarak öncelikli olan grupları mutlaka ayırmalı ve onlara koruyucu hekimliği artırarak vermeli ve çürütmeden bir toplumu bir yere götürürseniz maliyetten de tasarruf etmiş olursunuz. Özelden hizmet alımı 2008'den beri gündemde olan bir şey ama her seferinde bu paketler değişiyor. Ondan sonra mutlaka bir tasarruf tedbirlerine denk geliyor ama sağlıktan tasarruf edilemez. Hani itibardan tasarruf edilmez denir ya, aslında sağlıktan tasarruf etmemek lazım. Yani halkın koruyucu sağlığının maliyeti ne olursa olsun devletin bunu öne alması ve karşılaması gerekiyor. Kamudan kaçış söz konusu. Kamudan kaçışın da sebeplerini hep beraber görüyoruz. İşte mobbing var bunun içinde, şiddet var bunun içinde, aldıkları ekonomik harcamayı kendi hayatlarını idame ettirememek var bunun içinde. Özellikle doktoralı ve uzman hekimlerimizin ciddi bir bölümü kamudan ayrılmış durumda. Çünkü dışarıda kamunun bir, bir buçuk katı kadar daha fazla bir parayı kazanıyorlar ve mobbingsiz kazanıyorlar ve daha özgür çalışarak, kendilerini daha özgür ifade ederek kazanıyorlar. Bu da kamudaki kaçışın başka bir yüzünü görüyorsunuz. Diş hekimleri ülkeden kaçıyor. Biz geçmişte yılda 15-20 tane iyi hal belgesi imzalardık. Şimdi 400-500'leri buluyor. Diş hekimleri bu ülkeden gidiyor. Çünkü gereğinden fazla diş hekimi üretiliyor ve bu diş hekimleri bu ülkede ne yazık ki en pahalı eğitim almalarına, en iyi eğitim almalarına ve 60 bin barajından diş hekimliğine girmelerine rağmen mutlu değiller. Bir mutsuzluk var. Vatandaş da mutsuz. Vatandaş mutsuz ve dişsiz. Diş hekimleri de mutsuz ve ne yazık ki bir bölümü işsiz. Kamuda da ciddi bir yığılma var ve bu yığılma ne yazık ki vatandaşla meslektaşımı karşı karşıya getiriyor. Bunun sonucunda da mutlaka şiddet dediğimiz her gün duyduğumuz olguları yaşıyoruz.
Evet. Hocam bir de şöyle ilginç bir veri vardı, onu da paylaşalım istiyorum. Ülkede bir yıl içerisinde diş hekimine gitme oranı bir bile değil. Yani bir vatandaş bir kez bile gitmiyor neredeyse. Genellikle işte Dişler çürüdüğünde, ağrı yaptığında, çünkü ağrı yapmadan ne yazık ki diş hekimine gitmiyoruz. Maliyetli olduğunu düşünüyoruz. Kamuya ulaşımdaki zorluklar, engeller vatandaşı yıldırmış durumda. Şimdi bakıyoruz Avrupa ülkelerine, Orta Avrupa'da ortalama 2 ila 5, Kuzey Avrupa'da da 4 ila 5 arasında. Yani yıl içerisinde 4 ila 5 kez diş hekimine gidiyor insanlar. Koruyucu sağlık hizmetlerinin önemini gösteriyor aslında. Şimdi şeye de bakıyorum ben, 100 bin kişiye düşen diş hekimi sayısına da bakıyorum. Onda da bir düşüş, yani OECD ülkelerinin ve Avrupa Birliği'nin gerisinde gözüküyoruz. Türkiye 100 bin kişiye düşen diş hekimi sayısı 50 olarak gözüküyor. Bu OECD ülkelerinde 78, Avrupa Birliği ülkelerinde 84. Şimdi dedik ki diş hekimi sayımızda bir yetersizlik yok, bölgesel sorunlar var. Ancak diğer taraftan kamudan kaçışlar, yurt dışına kaçışlarda artış var. Şimdi tablo böyle iken önümüzdeki yıllarda bizi nasıl bir tablo bekliyor? Hem ağız ve diş sağlığı açısından hem de hizmete ulaşım açısından.
Sevgili Sibel, şimdi bir ölçek var. Diyor ki eğer siz ağzınızdaki işlem sayısı, yapılması gereken işlem sayısı 1 ise idealdir deniyor. Ülke ortalaması için söyleniyor bu. Bizim 6-7 ölçülebilen, en son yapılan araştırmalar hani 2 senedir 3 senedir yapılmıyor, pandemiden önce yapılmıştı. Bizde 6-7, yani her vatandaşımızın ağzına 6-7 işleme ihtiyaç var. Buna rağmen diş hekimine başvuru sıklığı 0,7'lerde. Pahalılıktır, işte korkudur, alışkanlıklardır. Şimdi bu aile diş hekimliği ya da hekime gönderme konusunda devletin bir düzenlemesi olursa vatandaş korkmadan hiç olmazsa yılda 2 defa diş hekimine gidip ağzının durumunun tespitini yaptırıp bunun üzerinden de basit tedavileri önceleyerek, koruyucu hekimliği önceleyerek biz sağlığımızı kurtarabiliriz. Bunu yapmadığımız zaman bunun hem vatandaşa maliyeti hem ülkeye maliyeti ne yazık ki hiçbir bütçenin karşılayamayacağı kadar büyük olacak. Dediğim gibi devlet elindeki 15 bin diş hekimiyle mutlaka koruyucu hekimliğe daha fazla önem vermeli. Diş hekimleri üzerindeki performans baskısını kron yaparak, diş keserek ya da implant yaparak değil, koruyucu hekimlik olarak kurmalı. Koruyucu hekimlik devlet tarafından verilmeli. Devlet bir süre sonra vatandaşa şunu söyleyebilir. Bunu Avrupa yapıyor. Kardeşim sen yılda 2 defa kontrole gelmediğin için, dişlerini çürüttüğün için seni ben sistemimden çıkarıyorum. Bundan sonrasını özelden alacaksın. Ve Avrupa'da da bir diş hekimliği hizmeti bizim euro bazında bile baktığın zaman 5-6 katımız pahalılıkta. Bakın NHS sistemi İngiltere en kötü sağlık sistemidir Avrupa'daki. Avrupa'da bile 18 yaşına kadar her çocuk mutlaka diş hekimine yılda 1 ya da 2 kere götürülür. Ortodontit tedavisi dahil olmak üzere devlet garantisindedir, devlet korumasındadır.
Ve diş sigortası yaptırtır aileler. Çünkü diş hekimi hizmeti pahalıdır. Diş sigortası yaptırır. 18 yaşına kadar siz dişinizi çürütmezseniz, çok özel gruplar vardır. Yani çürük virülansının çok yüksek olduğu, işte tükrüğünden dolayı çok fazla çürüye yatkınlığı olan çocuklar haricinde siz 18 yaşına kadar dişi çürütmezseniz 18 yaşından sonra da kolay kolay çürütemezsiniz. Çünkü kontrol alışkanlığa dönüşülür, basit tedaviler alışkanlığa dönüşür ve ucuz maliyetlerle bunları halledersiniz. Devletin bunu organize etmesi lazım. Biz hazırız. Türk Diş Hekimleri Birliği olarak Sayın Bakanlığımıza, Maliye Bakanlığımıza, Sağlık Bakanlığımıza biz projemizi rahatlıkla götürebiliriz. Ama yeter ki devletin kararlılığı olması lazım. 2008'den beri götürdüğümüz tüm projeler, Sayın Babacan'ın döneminde, ondan sonraki dönemlerde götürdüğümüz tüm projeler belli bir yerden sonra şuna para ayıramayız'a gelip bunun yerine farklı sistemlere para aktarıldı. Bugüne kadar 2008'de bu iş başlamış olsaydı bugün Türkiye çürük virülansında %3'le 3 DMTF endeksini konuşuyor olacak diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hocam son olarak şöyle bir toparlayacak olursak, şu andaki sorunun en temel ve en hızlı çözümü koruyucu diş hekimliğinin bir an önce ülke genelinde yaygınlaştırılması, değil mi? Yani pilot olarak başlayan bir uygulama var ancak şu ana kadar çok başarılı olduğu söylenemez.
Evet.
Çünkü sonuçlarını da çok bilmiyoruz. Neler yapıldı, bakanlık tarafından da bu konuyla ilgili çok bir açıklama olmadı. Yani başlatıldı denildikten sonra çok bir şeyini görmedik kamuoyu yansıması olarak da.
Evet.
Bunun bir an önce ülke genelindeki merkezlere mi yayılması gerekiyor? Yani bu koruyucu diş hekimliği aile sağlığı merkezleri içinde mi olmalı, ayrı mı yapılmalı, nasıl bir organizasyon planlaması olmalı?
Bunu yapmak için tabii ki aile diş hekimliğine nasıl uygulanacağına önceden karar vermek lazım. Aile hekimliklerinin bünyesinde mi olacak? Hizmeti alma konusunda aile hekimliklerinin olmadığı ya da nüfusa oransal olarak yetmediği yerlerde özelden hizmet alımı modellemesi mi olacak? Kamu hastaneleri burada ne rol üstlenecek? Bunların hepsinin aslında bakanlık ve konunun esas muhatabı ve bilgisi en yüksek olan kurum olan Türk Diş Hekimleri Birliği'nin birlikte istişare ederek çözüm bulmalıyız. Ama koruyucu hekimlik mutlaka ve mutlaka gündeme gelmeli ve bu gündemden artık çıkmamalı. Önümüzdeki 5 yıl belki buna çalışarak ondan sonraki 50 yılı kurtarabiliriz. Bakın Kore, Güney Kore 1 dolar harcayarak, kişi başı 1 dolar harcayarak kişi başı 50 doları kurtardığını ifade ediyor koruyucu hekimlikle. Yani 50 katı daha az maliyetle biz halkımızın ağız diş sağlığını ve genel sağlığı, aslında ağız sağlığına bağlı olarak genel sağlığı koruyabilir ve kurtarabiliriz.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız ve çok değerli bilgiler verdiğiniz için. Sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben çok teşekkür ederim Sibel Hanım. Sizin bizim mesleğimize verdiğiniz önem için de çok çok teşekkürler meslek örgütüm adına.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.